Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kurabiye severlerin çok beğenecekleri oldukça lezzetli tırtıl kurabiye tarifini sizler için paylaşıyorum. Yapımı oldukça kolay ve lezzetli. İlk önce uygun bir kaba oda sıcaklığındaki bir paket margarin veya tereyağını alalım. Üzerine yumurta, sıvı yağ ve pudra şekerini alıp mikserle iyice karıştıralım. Daha sonra un, kabartma tozu ve vanilini eleyerek ekleyip yumuşak, ele yapışmayacak bir hamur elde edelim. Lütfen buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Elde ettiğimiz hamuru tırtıl kurabiye kalıbı ile uzun şeritler halinde sıkalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında hafif pembe bir renk alana kadar pişirelim. Kurabiyelerimizi isteğe göre aralarına benmari usulü eritilmiş çikolata sürerek birleştirelim. Uçlarını da yine tekrar çikolataya batırıp çıkararak dilediğimiz şekilde süsleyelim. Dilerseniz sade pudra şekeri dökerek yapabilirsiniz.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.